Ne zaman gözlerim dışarıya baksa gökyüzünden kocaman bir parça görüyor. Şimdi bu büyük hayalleri ben kurmayacağım da hangi mahkum kuracak? Ve öyle bir pencereden bakıyor ki gözlerim, dışarıda parça parça saçılmış bulutlar, kızıllıklar içinde uçuşan kuşlar, son demlerinde gündüzün bir ilkbahar gecesinin rüyasına dalıyor güneş. Hüzmelerden koca bir cümbüş tüm bu gökyüzü. O hüzmeler ki sarp kayalardan süzülenler keskin ve parlak, son dansını yaptırmakta gölgelere ve sessizce uykuya dalar dağlar. Başka hangi türlü kurabilir bu hayalleri, bu ihtişam içinde zerre, milyar yıllık yolculuktan henüz aklına gelebilenler ile. Ve ön ötesinde ay, sakin ve sessiz, aynı ben günün tam da bu saatinde hayal edebilmem için bir lütuf gibi süzülen bir martıya denk gelmişim. Tüm bu her şeyden gözlerimi ayırarak berrak, taşlı bir ırmaktan izlemeye başlıyorum seni. Irmaktan süzülen suretin, mavimsi papuçların, başına bağladığın yazmadan dalıyor gözlerin. Şu anıma geçirdiğim bir yolculuk sanki ve ben orada bekleyen yolcu, geçmişimden birinin gelip beni kurtarmasını bekliyorum. Nice dağlar nehirler geçerim, önüne uzayan yollar giderim.
Yanımda üç beş bir şeyler taşırım. Bir sen bir o, öteki yalnız. Yanımda üç beş bir şeyler taşırım. Bir sen bir o, hepimiz yalnız.